E, yaptığımız işin en büyük zorluğu e, doğa sporunun içindeyiz. Dolayısıyla e, otomobille mücadele ve doğayla bir mücadele var. Yol kondisyonları çok değişkenlik gösterebiliyor.
Sürprizlere açız.
Çok sürprizler açacağız. Özellikle bu yarış Türkiye Rallisi e, kırıcıyla meşhur, meşhur bir yarış. Dolayısıyla insanın başına bir sürü şey gelebiliyor.
Dans moins bref.
Pilotlar kendi sistemlerine göre bir not e, düzenleri var. Onu yazdırıyorlar. E, yarışta da zamanında doğru yerde o notu okumak kopilotun görevi.
Sur quarante, droite trois plus tourne, aspire.
Sizin de not için özel bir şifreleme gibi bir sisteminiz var.
Tabii tabii yani duyma, ilk kez duyan ne konuşuyor bunlar diyebilir. Sadece arada sağ ve solları e, ayırt edebilir. Onun dışında işte rakamlar var, bazı tabirler var, e, bazı kodlar kullanıyoruz. E, bunlar o sistemi oluşturuyor. O sistemde o coğrafyayı tanımlıyor zaten.
Sol bas kısa yirmi, sağ üç buçuk. Sol bas kısa gir.
Şimdi bir bende en yavaş, e, altı en hızlı.
Hı hı. Hı hı.
Burası ağırlıklı dört, beş, altıdır.
Hı hı.
Bir tane zıplama var.
Karnemizi işlettik. Start alıyoruz. Şimdi giysiler, özellikle tulum, balaklava, kask, her şey acayip sıkıntı yapıyor. Çok sıcak. Biz birkaç dakikalığına bindik. Terliyorsunuz. Çok zor bir ortam içerisi. Bütün taşları hissediyorsunuz bir kere. Çok rahatsız bir otomobil. Ama tabii güvenlik açısından çok önemli. Çok keyifli. Yani o taşları hissetmek, o adrenalini içinizde hissetmek, zıplıyorsunuz, viraj kesiyorsunuz. Dışarıdan izlemesi kadar zevkliydi. Fatih Kara'ya teşekkürler.